Bir gün Halife Hazreti Ömer'in radıyallahu anhuma huzuruna bir adam gelir. Üzgün bir halde der ki, ey müminlerin emiri, valiniz bana zulmetti, hakkımı elimden aldı. Hazreti Ömer radıyallahu anhuma hemen adamı dikkatle dinler, ardından vakit kaybetmeden valiyi çağırır, halkın gözü önünde hem valiyi hem de şikayetçiyi karşı karşıya getirir. Sonra sakin bir şekilde valiye dönüp şöyle der: Allah'tan kork, çünkü zulüm, kıyamet gününde sahibine karanlık olacaktır. Sen, Allah'ın emaneti olan halka zulmedersen, yarın hesap gününde nasıl kurtulacaksın? Vali, halifenin sözleri karşısında titrer, yaptığı hatayı kabul eder ve adamın hakkını iade eder. O gün orada bulunan herkes, Hazreti Ömer'in adaletinden hayranlıkla bahseder. Çünkü o, adalet söz konusu olduğunda ne makamına, ne dostluğa, ne de dünyevi çıkarlara bakardı. Hazreti Ömer radıyallahu anhuma derdi ki, Fırat'ın kenarında bir koyun kaybolsa, ondan bile kendimi mesul görürüm.